Alev
Ne haber Sevo? Annem evde mi?
evde ama...
Amasını biliyorum. Boş ver. Anne.
Sen hangi yüzle buraya geliyorsun?
Anne tamam anladık. Sinirlisin. Benden nefret ediyorsun. Ama konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Dağıttığın yuvayı mı?
Abla ne olur yapma böyle, bak sonra üzülürsün. Hem Alev de üzgün. Ne diyeceğini bir dinlesen.
Aynen. Ben senin kızınım, düşmanın değil.
Kızım gibi davransaydın o zaman. Bizi sokağa çıkamaz hale getirdin. Senin yüzünden kaç insanın hayatı mahvoldu. Farkında mısın?
Anne aşık oldum diyorum. Hem o bana geldi. O benim peşimden koştu.
Sizin aşkınız yüzünden kaç kişi gözyaşı döküyor haberin var mı? Bu aşktan sana ne hayır gelecek? Mutlu olacağını mı sanıyorsun aptal?
Anne, ben olacaklara razıyım. Göze aldım diyorum. Bak ben her şeyi düzelteceğim, tamam mı? Lokanta olayını da biliyorum. Herkesin benim yüzümden haksızlık yaşadığının da farkındayım.
Neyi düzelteceksin? Bu rezillik nasıl düzelir ha?
Pembeye bak ya, iğrenç kadın.
Ruh hastası. Resmen bana sardı.
Ruh hastası falan değil kadın. Sana sarması çok kötü. Ama seni her gördüğünde kocası geliyor aklına.
Anneanne ne alaka? Ben mi çaldım kocasını? Aa, deli mi ne?
Ah Alev ya ah. Herkesi yaktı, herkesi.
Bir de buraya geldi. Karşıma geçti. Ben aşık oldum diyor.
Nasıl oldu ben hala anlamıyorum.
Yok ben konuşacağım bu Alev'le.
Kızım neyi konuşacaksın? Ölmek var dönmek yok diyor salak.
Biri Alev'e gerçekleri söylemeli. Ya Pembe Hanım boşanmayacak, gurursuz.
Gurursuzlukla bir alakası yok Doğacığım. Kadın kocasının Alev'le olmasını istemiyor. Alev'le olmasını da hangi kadınla olursa olsun diye düşünüyor.
Haksız mı?
Yani tek sorun Alev olması mı?
Tabii ki Çimencim, yani burada yedik içtik hep birlikte aynı sofrada.
Bana sen hayatımıza girmeseydin bunların hiçbiri yaşanmazdı dedi. Nefret ediyor resmen kadın benden.
Sen hiç muhatap olma Doğacığım. Şu an her şey çok sıcak, ortam gergin. Bir herkes durulsun. Ondan sonra bakarsın duruma. Sen şimdi bebeğinle ilgilen, herkesten de uzak dur lütfen. Kendi başına takıl.
En güzeli de bu.
Daha ne kadar dayanırım bilmiyorum. Yani şu nikah bir olsa en azından velayet Fatih'ten düşecek.
Ne zaman olacak peki?
Vekaletimi aldı. İşlemlere başlayacak.
O zaman birazcık daha dayanman gerekecek yavrum.
Ben şu Alev'le bir konuşayım. Belki yeğenine acır, kafasına dank eder.
Sen üzülme kuşum benim ya.
Deniyorum.
Şu nikah bir olsun da ondan sonra oturur konuşuruz. Sen sıkma şimdi canını.